Canlarım hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere İkizler Burcu için Nisan ayının bir ile yedisinde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. İkizler Burcu, daha net bilgi istiyorsanız arkadaşlar bakımlarımız randevuludur. Bilginiz olsun. Sen bir ayrılık yaşıyorsun ya da ayrılık kararı alma üzeresin. Yani beraberliğinde ya da evliliğinde bir sıkıntılar var. Şu an bir soğukluk enerjisi var ve ikilem yapıyorsun. Çok düşündüğünü görüyorum arkadaşım. Mutsuz gibisin ama bu mutsuzluğun biraz çevreden dolayı da oluyor gibi, başkalarının karışmasından dolayı da oluyor gibi görünüyor. Devam edelim. Şimdi senin bir haber alacağını, bu haberin çok iyi olacağını gösteriyor bakım. Hani bu iş konusunda olabilir, sen bekliyorsun ama bu beklediğin haber sana çok iyi gelecek, kendini iyi hissettirecek. Ve e, aldığın haberden sonra da yol yapabilirsin ya da görüşmeye gidebilirsin. Sonuç olarak rahatlayacağını gösteriyor. Maddi anlamda sıkıntım var, borcum var gibi. Hani böyle nasıl desem şu sıralar zorda gibisin. Ee, ödemelerin olabilir, üst üste gelmiş olabilir. Hem giderlerin hem ödemelerin. Biraz bunalmışsın arkadaşım ama bakım diyor ki bir destek de göreceksin ama bu ya ailenden ya arkadaş çevrenden olacağını gösteriyor bakım. Uyku düzenin biraz kaçmış ya da şu sıralar zor uyuyorsun. Çok düşüncelisin çünkü. Ee, ve senin belli bir güçlerin var arkadaşım. Uyku sıçramaları da olabilir. Ya da işte bu güç dediğim nedir? Bir şeyleri hissediyorsun sanki. Hislerin çok kuvvetli. Belli güçlerin var yani. Hani hissedersin, görürsün, önceden anlarsın, yaşanmamış bir şeyleri anlayabilirsin. Üzerinde böyle bir ilahi bir sistem var gibi. Bazılarınız bunu hissediyor. Sezgin de çok açık olabilir. Hani böyle bir şeyler olmadan önce hissedebilirsin yani. Şimdi senin dua ile başlayan cümlelerin var sanki. Çok mu dua ediyorsun ya da istekte, dilekte mi bulunuyorsun? Elini açmışsın burada ve temiz düşüncelerin, temiz dileklerin var. Önü çok açık gözüküyor. Ee, yapacağın hiçbir şey dile getirme arkadaşım. Şu sıralar özellikle ne yapmak istiyorsan dile getirmemelisin. Çünkü bakım diyor ki bana dile getirdiğin her şeyde sıkıntı yaşarsın. Anlatmamalısın. Ee, Mesela diyelim ki bir para kazancın var ve bir yerden bir para bekliyorsun ya da güzel bir iş bekliyorsun. Bunu anlatmamalısın ki o güzel gelsin, o güzel şeyler olsun. Yani o beklediğin senin istediğin gibi olsun. Öte türlü anlattığın konuda e, her şey değişebilir arkadaşım. Olacak varken e, bir engeller çıkabilir, gecikebilir. Dikkat etmeni isterim. Üzülmeni istemem. Şimdi boş bir alan var. Ya bir yere alma peşindesin sen, böyle bir yer, arsa, tarla, artık ne olursa arazi, ya da satma peşindesin, elinden çıkartma peşindesin. Hangisi sana uyuyorsa arkadaşım. Ama böyle bir yerle alakalı düşüncem var ve e, bu ilk haftasında da olabilir, ikinci haftasında da olabilir. Böyle bir girişeceksin. Alım satımla da uğraşıyorsan elinden böyle bir yerde çıkartabilirsin, satabilirsin yani. E, şok haberler diyor bakım. Yani şok dediğim bir şeyler duyacaksın, şaşıracaksın. Yani seni şaşırtacak bir haberler alacaksın. Bu haberler e, hiç beklemediğin şeyler. Bu yakın çevrenle alakalı olabilir, arkadaş çevrenle alakalı olabilir. Seni şaşırtacak durumlar olacakmış. Kalabalık bir ortam var ama bu aile kalabalığı gibi bir toplanmanız olabilir. Ya sen bu kalabalığın içine sen gideceksin ya senin kalabalığına gelecekler ama e, bu kalabalık bir söz olabilir, sözle alakalı, bir nişanla alakalı ya da işte e, önemli günlerle alakalı bir toplantı, kalabalık gibi. E, ve senin bir gözyaşı döktüğünü, bu gözyaşın temize çıkacak arkadaşım. Şu an stresini, sıkıntısını yaşadığın bir durumda rahatlayacaksın. Bu hayatına göre düşün. Şu an niye üzüntü yapıyorsun, niye gözyaşı yapıyorsun, endişeli çıkmışsın. O güzel olacak, yani temize çıkacak. Devlet dairesinde bir işin varsa e, ya da bir haber bekliyorsan buradan, olur bir davan olur, olur bir beklentim var. Yani bayraklı bir yerler çıkmış. Şu an bir sıkıntı var ama sonrasında düzelecek gibi. E, İstediğin sonucu sonrasında alacaksın. Şu an bir beklemede olacak gibisin. E, bu bir ceza olabilir. Bir ödemeyle, parayla alakalı da olabilir. Belki bir ayrılma aşamasındasın davanda. Çekişmeli bir ayrılık da olabilir. Ama ne sebeple hukuksal durumun varsa biraz yavaş ilerliyor. Bunu söylemeye çalışıyorum. Sonuç iyi olacak. Evet. Arınma sürecindesin. Yani bu süreçten geçenleriniz çok beni dinleyenlerin arasında ve bu seni çok etkiliyor. Canın sıkkın, yani canın sıkkın olabilir. Çevrenizdeki art niyetli insanlardan da kurtulacaksınız ama bu süreçte. Hani bunları görmek sizi biraz yıpratabilir. Beklemediğiniz kişilerden e, bazı şeyler duyabilirsiniz. Hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Arınma süreci böyle bir süreçtir. Ama nitekim görürsün, göremediğini görürsün. Dostunu düşmanını tanırsın bu süreçte. E, yıpratma kendini. Bu aslında çok iyi bir şey. Aydınlanıyorsun. E, ve Bir asker mi bu, bir hmm, sevdiğin insan asker mi ya da işte devlet dairesinde mi çalışıyor? Ee, sevdiğin insan bir yer mi kazanacak? Ee, bir bayraklı bir yerle bir işi olacak sevdiğin insanın, ya böyle bir işe girmek istiyor devlet dairesi gibi ya da e, böyle bir yerden haber mi bekliyor? Bir durum var sanki, bir engelle karşılaşmış da bunu halledecek gibi sevinecek. Eşin de olabilir bak, bu kişi bir yere girmek istiyorsa e, sonuç alacak demek istiyor bakın. Kuru öksürük var sende. Aslında bu alerji gibi. Mevsim değişiminden çok etkilendiğini görüyorum. Havalardan bile böyle boğaz ağrıları çekebilirsin arkadaşım. Ee, ve bel ağrısı çekenler var beni dinleyenlerin arasında ve karın kısmınızı göstermiş. Kasık kısımlarınızda ağrılarınız olabilir. Gözükün, ihmal etmeyin. Asla sağlık ikinci plana atılmaz. Bugün önemsemediğin bir sorunun yarın büyük bir sorun olabilir. Hani erteleme arkadaşım. Doktora gidenleriniz olacak demek ki ve dişle alakalı tedavi mi görüyorsun? Ya da tedavi görecek olabilirsin. Dişle alakalı da bir düşüncen olabilir arkadaşım. Devam edelim. Şimdi aktı gitti sorunlar. Fakat şu an tam içerisindesin. Bazı şeylerin tam böyle eşiğindesin. Yani kurtulacaksın ama onun etkisindesin sanki ve sana dua eden birisi var. Dua ediyor sana, eğilip kalkıyor, namaz kılıyor olabilir, ibadet eden birisi. İlahi bir sistem var etrafında, ilahi bir durum var, korunan birisi. Ee, sana çok dua ediyor. Bu kişi aile büyüğünden de olabilir ee, ya da çevrenden tanıdığın biri de olabilir ama iletişim halindesin. Bu kişiye iyi gelen, geliyorsun. Evet. Şimdi e, bir haksızlığa uğramışsın da haksızlık sahibine geri dönecek diyor bakım. Hani haksızlığa uğradığın konu neyse bu bir parayla alakalı da olabilir bazılarınız için. Bazılarınız için de hani kendini ifade edemiyor gibisin şu an. Bu haksızlığın içerisindesin yani. Buna uyuyorsan bu dediğim sana geçerli. Hani açıklamak da istemiyorsun. O kadar da yorgun hissediyorsun kendini. Kim ne anlıyorsa anlasın. Artık yeter der gibisin. Bir isyan var burada. Evet arkadaşım. E, haksızlık diyor bakım. Kendini kötü hissediyorsun ama bu durum bu hafta çözülür. E, bu yaşanmış sanki de devam ediyor hala bir şeyler ama çözüme gidecek. Hmm, anlatamadığın konularda aklanacaksın arkadaşım. Anlatamadığın ne var bilmiyorum, aklanacaksın. Ee, güzel bir süreç seni bekliyor, güzel bir dönem seni bekliyor. Ee, dualar, e, dua ettiğin zaman dualarının önü açık arkadaşım. Ve bir insan sana çok iyi gelecek. Yeni bir insan hayatına dahil olabilir.
Yeni bir sürece giriyorsun. Daha aktif, daha sosyal anlamda girişken olacaksın. İşinde, gücünde başarı elde edeceksin. Ama iş konularında da çok hızlanacak bazı şeyler. Bir anda haber alabilirsin. Bir anda böyle e, bir yerlere gitme olabilir. Nasıl desem, yurt dışı, şehir dışı planlarınız varsa, işleriniz varsa buralarda işleriniz açılabilir gibi. Ee, dediğim gibi dile getirmeyin. Hiçbir şeyi anlatmayın. Çok nazara geldiğiniz için bazı konularda sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Ee, gizemli olun arkadaşlar. Önemli konuları asla insanlara dile getirmeyin. Bakın buna çok dikkat edin. Ee, su enerjisi size çok iyi geliyor. Suya okuyup içmek size iyi gelir. Duş almak, kendinizi kötü hissettiğinizde, ağırlık hissettiğinde, nazar aldığınızda, yani zaten bu belirtiler olur. Duş alın. Ee, su sesi size çok iyi geliyor gözüküyor. Kafanız karışık ama bu hafta netleşecek. Bazı şeyleri yoluna koyacaksınız. Sizi üzen konularda bir şeyler netleşecek arkadaşlar. Evet. Bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımı da takip edersen sevinirim. Videolarımı beğeniyorsan da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsin. Hoşça kalın.